Başıma böyle bir şey geldi, inanamıyorum. Böyle kız işte şey yapacak. Gereksiz bir kaos çıkarıyor, tamam mı? Sonra oğlan da böyle şöyle bir laf edecek. Oturduğun eve bakarak aslında aldığın tazminat sana epey süre yeter diyecek. Ve kız
Bana bir hareket yaptı.
şok. Çok sinirlenecek. Sen nasıl böyle bir şey söylersin? Ne hakla? Terbiyesiz. Oğlan bir de üstüne bir pot daha kıracak ve diyecek ki tamam, istiyorsan sana geri kalan parayı da ben ödeyeyim. İhtiyacın olan parayı. O da aynı Feriha'nın Emir'e yaptığı gereksiz tavırlar gibi. Ne münasebet ya?
Sen kime neyin parasını veriyorsun ya?
Yaka paça oğlanı evden kovacak böyle. Git diyecek. Tamam mı? Kötü giden her şeye rağmen bugün güzel bir şey olacaktı. Birden kapı çaldı diyelim. Kahvaltım iki kere bölünmüştü. Daha kahvaltısını bitirmemiş yani. Bu gelen kişi kahvaltıya geldi. Acaba kim? Söylene söylene. Kapıyı açmaya gittim. Ama karşımda canımın içi Ley duruyordu.
Doyurmuyor.